Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben iyiyim. Şu an fırınım buhar yapmış durumda. Sabah sabah böyle şey yaptık. Yuvarlak ekmekler vardı ya kayınvalidemin getirdiği. Kıtır ekmek yapıyoruz. Vallahi çok da güzel oluyor sıcak çorbayla. Böyle bir tanesi, bir tane mi gitti anne?
He.
İki tepsi ekmek çıktı. Küçük küçük doğradı kayınvalidem. Bunları fırına verdik. Bunlar bir yandan kıtır ekmek olurken kayınvalidem de burada ıspanakları temizliyor. Çünkü oğluşu sipariş etti. Ne etti? Tabii ki de börek. <laughs> Kayınvalidem börek açacak. Yakup börek istedi. Ondan sonra kahvaltı falan yaptık işte. Ben de içerileri toparladım. Biraz sonra masanın verniğini çekeceğim ama vernik çekmeden şöyle bir kahve yaptım kendime. Kahve içeceğim. Hava çok sıcak arkadaşlar. Neredeyse 20-22 derece kadar var. Öyle gösteriyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra işlere koyulacağım arkadaşlar. Yakup'la Çınar da geliyor şu an. Markete gitti onlar da. Sıvı yağ yoktu. Sıvı yağ, işte patates, soğan. Acil ihtiyaçları almaya gittiler. Geliyorlar. Çınar'ı da götürdü. Hava çok sıcak çünkü çok güzel hava alsın diye. Yarın zaten büyük market alışverişi yaparım. Hem de video gelir zaten. Hadi ben bir kahvemi içeyim. Amca sen ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Evet arkadaşlar, ıspanaklar burada doğranıyor.
Ha?
Video çekiyorum. Pırasayla ıspanağı karıştıracakmış kayınvalidem. Burada da lor peynirim vardı. Bayağı bir donmuş. Bunun üzerine birazcık sıcak su ilave edeceğim ki bir an önce çözülsün diye. Çabuk çözülüyor zaten lor peynir, sıkıntı yok. Kıtır ekmekler hala zaten fırında. Onlar fırınlanıyorlar. Kıtır kıtır olacaklar. Benim yapacağım bir şey var mı anne?
Ha?
Benim yapacağım bir şey var mı?
Yok işte oklavanın falan çıkan şeyler oklava.
Ben masaya vernik atacağım çünkü.
Hepsi silen oradan daha şey.
Oklavamı da bu apartmanda bir komşum almıştı bana. Benden oklava istemeye gelmişti. Ben dedim ki büyük oklavam yok, küçük oklavam var. Ablama vereyim işini görürse demiştim. Vermiştim. Birkaç gün sonra o da bir tane kendine bir tane bana kocaman bir oklava almış. Bayağı bir büyük. Sağ olsunlar. Nasıl oklava? Güzel değil mi?
Güzel.
Bilmiyorum, böyle almış.
Vernikli diye bak, vernikli olunca kayıyor.
Vernikli değil, kocaman.
Aha, vernikli.
Bir tane kendine bir tane de bana almış.
Bundan bir şeye gelince kayıyor o zaman vernikli olunca.
Hı hı.
En son ne zaman yaptın börek anne?
Vallahi bilmiyorum, çok oldu. Siz geldiniz ya.
Hı.
O zaman hazır yufkadan yaptım.
O hazır yufkaydı. Bize yutturdun açma diye ama.
Açma yapamadım o zaman işte.
<laughs> Biz onu açma zannettik biliyor musun? Açma zannettik. Sonradan ha.
Karnımız da açmış.
Sen dedin ya hazır yufka diye. Şaşırdık sonradan.
Hazır. Çünkü zaman yok. Hastaneden geldim de bizim yandan.
Hı.
Biz gelik aldım geldim de orada şeyden.
Senin doğrama tekniği iyiymiş. Ben burada doğruyorum. Sonra elimle alıyorum. Senin orada bak mantığa bakar mısınız? Oradan doğrayıp buraya etti.
Öteki yüksek ya tezgah.
<laughs> Tamam. Yüksek değil mi tezgah?
Hı hı.
Şansıma ilk defa yüksek tezgahlı bir evde oturuyorum.
Evet.
O da kendi evime nasipmiş. O kadar evde oturdum. Lojmanda oturdum. Hep tezgahlardan sıkıntı yaşıyordum ben.
Ama bak yani sabır lazım. Şey mesela Allah istediğini mi veriyor demek ki.
Evet.
Kullansan o şey ona göre kullanacaksın keyfine göre.
Evet. Allah herkese nasip eylesin. Allah herkesin gönlüne göre nasip eylesin.
Amin. İşte öyle de niye Cenab-ı Mevlam herkesin gönlüne göre versin diye.
Evet.
Demek ki herkesin istediği.
Hep yani İzmit'te oturdum. Zaten İzmit'te ilk oturduğum ev çok güzeldi. Deniz manzaralıydı. Evde çok büyüktü ama böyle yeni değildi. Yani yeni evde oturmak bana hiç nasip olmadı. Bir Burhaniye lojmanlarında yeni evde oturdum. Sıfır evde. Orası da zaten merkeze çok uzaktı. Yani illaki bir eksi yanı oluyordu. Allah demek ki Rabbim benim gönlüme göre kendi evimi nasip edecekmiş. Hem sıfır evde oldu hem çarşıda oldu. Yani bilmiyorum. Bazen düşünüyorum da şaşırıyorum böyle.
Şükür etmek lazım yani Cenab-ı Mevlam'a.
Aynen.
Yani istediğin Allah bak her dua kabul olurmuş.
Hayır bazen şaşırıyorum gerçekten anne çünkü lojmanda oturdum, kirada oturdum o kadar. Hiç yani illaki bir yani ev sıfır olsa merkeze uzak oluyordu. Eğer sıfır değilse çarşıda oluyordu. Yani illaki bir şeyden eksiği oluyordu. Ama burası oldu mesela kendi evimiz oldu. Allah ödeme kolaylığı nasip eylesin.
İşte değil mi?
Babaanne.
Şaşırıyorum.
Cenab-ı Allah her dua kabul olur ama sabır edeceksin
Babaanne.
Evet.
diyormuş mesela.
Bana oyun baba.
Zaman ha oğlum.
Oyun oynayalım da.
Tamam oğlum bak onları yapalım da.
Babaannem şey yapıyor oğlum, börek yapıyor.
Yapalım ondan sonra
Tamam sen oyna.
Ben de şimdi masayı boyayacağım.
ikimiz oynayalım.
Sen yeterince oyun oynandı zaten senin. Hadi gel masaya bak.
Lütfen ben bekle. Oraya bir yer ben bekle.
Salonun kapısı açık. <laughs> Ay salonuma bazen şöyle giriyorum böyle. İçim açılıyor. İçim böyle aydınlanıyor. <laughs> Mis gibi de kokuyor hala. Banyomuzun durumuna bakalım. Banyoda da çamaşırları atmıştım renkleri. Biraz sonra biter o da. Asarım. Şimdi asıl yere gelelim. Oturma odasına. Burası da bu halde arkadaşlar.
Ay, bugün evi süpürmedim. Dün akşam çünkü tekrar süpürmüştüm ya masadan sonra. Şimdi masanın verniğini atacağız. Kurumuş boyam güzelce. Bakıyorum şöyle iz falan var mı? Hayır, iz falan yok. Gayet güzel durumda. Tam istediğim gibi olmuş her şey. Böyle. Biraz sonra verniğini atarız. Boyanın diyorum masamızın. Vernik attıktan sonra da televizyonu indireceğim sehpadan. Televizyonu ve çiçekliği. Önce çiçekliği boyarım. Ondan sonra televizyonun ilk şeyine, astarını atarız arkadaşlar.
Var ya köydeki şeyde evdeki senin var ya sofra. O lazım.
Ha, tahta sofra mı?
Tahta sofraya. Var benim oklavam da. Biri vernikli kendim almışım.
Vernikli dedin? Ha, vernik. Onlar daha mı kötü oluyor?
Vernikliler ondan bir yere geldi mi çok kayıyor.
Ha.
Şeyden de kim almış onu?
Şimdi ne kullandın anne hamurun içine?
<clears throat> Yumurta koydum.
Bir tane yumurta.
Yo, iki yumurta, birinin ikisinin sarısını koydum. Bir şey beyazını, birinin sarısını da üstüne ayırdım.
Hı hı.
İki yumurta.
Un, tuz.
Un, tuz. Başka bir şey koymadım. Maya falan bir şey koymadım.
Başka bir şey yok. Maya falan yok. Mayasız hamurdan oluyor yufka.
Hı hı.
Kayınvalidem önceden de yufkacıda çalışıyordu, değil mi?
Hı hı.
Yufkacıda çok güzel yufka açıyor. Güzel börek yapar.
Artık yuvalı şeyde kadar.
Yumakları tutuyor şimdi kayınvalidem. Burada ıspanaklar da hazır arkadaşlar. Ispanaklarla pırasaları şey yaptık. Birleştirdik. Burada da bu çözülmüş.
Böyle pırasalı karışık.
Aa, bak çözülmüş, gördün mü peynir?
Hı hı.
O hemen çözülüyor.
Çıkaralım çözüntü sıcak su
Birazcık daha böyle altında dursun. Şu alt kısmı daha şey yumuşamamış tam. Hemen çözülüyor. Buraya da masanın üstüne sofra bezini hazırladık. Buraya açtığı yufkaları buraya koyacağız. Ben böyle dolanıp duruyorum arkadaşlar. Herhalde canım vernik çekmek istemiyor.
Ben senin vermek için uğraş galiba.
<laughs> Vallahi istemiyor. Bahaneler arıyorum kendime. Ama çekmem lazım. Çekeyim de kurtulayım artık. Hem de çünkü şey kurtulmaktan ziyade çekmezsem kötü. Çünkü hani vernik boyayı koruduğu için. Durun sizi kendime çevireyim. Boyalı kıyafetlerimi falan giydim. <laughs> Üzerimde kıyafetlerim böyle boyalı. <laughs> Yüzüme de biraz makyaj yaptım. Çok soluk duruyor yüzüm çünkü. Dedim biraz şöyle rimel falan süreyim. Canlı dursun yüzüm dedim. Şöyle meşhur bandanamı da taktım. Bandana dediğim yazma zaten ben çok takarım biliyorsunuz. Yazın özellikle çok takıyorum renkli renkli. Çok seviyorum. O yüzden çeyizimdeki yazmaları bu şekilde değerlendiriyorum. Yani sizler de değerlendirebilirsiniz. Yazın böyle bunu bağlıyorsunuz kafanıza, güneş gözlüğünüzü takıyorsunuz. Çok havalı duruyor. Çok güzel oluyor. Bir de şey yani. Saçlarım önüme gelmiyor. Ben saçım önüme geldiğinde çok tik oluyorum arkadaşlar. Bu yanlardan falan bırakıyorum. Sıkıntı yok da. Şu önüme böyle kahkül falan o yüzden ben hiç kullanamıyorum. Sevmiyorum. Ay oyalanıp duruyorum ya. Niye bilmiyorum. Kaşlarım da çıkmış bu arada. Orman gibi oldu ama bilerek aldırmıyorum. Almıyorum da.
Çünkü kaşlarımda bir bozukluk vardı arkadaşlar. Bozuldu. Ondan dolayı düzelmesi için de bayağı bir bırakmam gerekiyordu. Şu an bayağı bir uzadı ama biraz daha bırakacağım. Size bir şey söylesem belki gülersiniz. <laughs> Bilmiyorum ama benim bazen böyle cins huylarım olabiliyor. Ben kaşlarımı böyle doğal bıraktığımı daha çok seviyorum, biliyor musunuz? <laughs> Neden bilmiyorum. Kaşlarımın doğal halini daha çok seviyorum. Şu an doğal bayağı bir çıktı yani. Şuralardan falan böyle çıktı. Sadece böyle tarıyorum. Boya falan kesinlikle yok kaşlarımı. Tarıyorum. Ve çok hoşuma gidiyor yani. Ciddi hoşuma gidiyor. Çok seviyorum. O yüzden biraz uzun süre iyice uzayana kadar, artık böyle nefret edene kadar bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Zaten aldığımda da kuaför aldırmayacağım. Kendim alacağım. Çok çok böyle yani çok az alacağım arkadaşlar. Bayağı bir doğal bırakmayı düşünüyorum. Çünkü ben kalın kaşı seviyorum arkadaşlar. Gözlerim zaten iri, kaşlarım da kalın. Yani yüzümde ön planda kaşlarımın ve gözlerimin olması benim çok hoşuma gidiyor. Ondan dolayı yani kaşlarını incelt incelt diyen arkadaşlar var ama ben ince kaşı sevmiyorum arkadaşlar. Böyle hava çok sıcak. Böyle balkonda oturuyorum, geliyorum gidiyorum, buraya oturuyorum. Vernik çekilmesi lazım. 5 dakika sonra kalkacağım. <laughs> 5 dakika daha oturayım. 5 dakika sonra kesin kalkacağım. Yufkalar açılmaya başladı. Bakın inceliği gayet güzel. Böyle. Kaç tane yufka çıkacak anne? Bayağı çıkacak herhalde.
Vallahi şey 2, 4, 6, 8, 11 tane bir şeyinde.
Baksana 2. 8 bilmem. 11'de öbüründen çıksa 20-22 tane yufka çıkacak.
Yarısından var. 2 bardak suyu var.
Aynen.
2 bardak su koydum zaten, ben kendim 2 bardak su koydum, 2 tepsi yapayım, bol bol 2 tepsi yapayım.
Açılıyor mu onunla?
Açılıyor ama bu şey bu yerinden bak diye güzel açıldı, şu öbür günü ilk açtı. İlk açtım zaten elle bozuk.
Dur anne, düğmeye bastın. Bir saniye.
Bitti mi?
Hayır, sen bastın düğmeye.
Hemen mi bastın?
Şuna bastın.
Bak bakalım Allah'ım.
Tamam. Ben tripodumu alayım, içeriye geçeyim.
Ne oldu?
<laughs> Düşecektim.
Allah ayağını da.
Ayağım takıldı. Tripodumuzu aldık, içeriye geçiyoruz. Oğluşum, paşam, aşkım, babam, balım.
Anne. Ama bak yapıyor. Hamster saati yapıyorum. Buna böyle basınca hamster olacağım.
Evet kuzum. Anan kendini bir oraya atıyor, bir buraya atıyor. <laughs> İnsan iş yapmak canı istemez de bu kadar mı istemez ya? Vallahi şurada camı da açtım serin serin. Böyle uzanıp yatasım var ama işler beni bekliyor. Hadi Çağla, bir gayret, bir gazla kendini. Gazlasanıza beni ya lütfen. <laughs> Hadi verniği atalım.
Arkadaşlar şimdi yemek masamın ilk kat verniği attım. Ayaklarını ve üstüne attım. Vernik zaten çok çabuk kuruyor. Bilmiyorum belki diğer vernikleri bilmiyorum ama Cadence'in ürünleri çok çabuk kuruyor arkadaşlar. Boyası da verniği de çok çabuk kuruyor. Şu an dediğim gibi ilk verniği atıldı. Bir yandan da kuruyor. Vernik atarken eğer boya yapıyorsanız arkadaşlar bunu söylemek istiyorum unutmadan. Vernik atarken böyle sürdüğünüz yere ıslak fırçayı tekrardan değirmeyin. Çünkü dediğim gibi vernik çok çabuk kuruduğu için o kuruyu tekrardan üstüne katmış oluyorsunuz. O yüzden dalgalı bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Şu an 10 numara 5 yıldız olarak duruyor masam. İkinci verniği attığım zaman daha güzel olacak. Yani nasıl güzel olacak? Şu an bile güzel. Hatta verniksiz dahi kullananlar var ama kesinlikle kullanmayın arkadaşlar verniksiz. Çünkü mobilya boyası yaptıysanız boyayı koruyor vernik. Yani ne kadar çok vernik atarsanız o kadar boyanız, mobilyanızı daha çok korumuş olursunuz. Darbelere karşı, yani darbe derken böyle hani istediğinizi alın koyun edin ama hani çok büyük bir darbelere karşı arkadaşlar. Zaten çok büyük darbede normal orijinal boyalı mobilyalarda taşınırken falan zarar görüyor biliyorsunuz. Allah'a şükür taşınma derdimiz yok. Ondan dolayı çok rahatım. Şimdi sandalyelerine geçeceğim. Öncelikle sandalyelerin ahşap yerlerine, yani ayak kısımlarına normal vernik uygulaması yapacağım. En sonunda artık deri bölgelerine yapacağım. Sandalyeler yine beni sıkacak, bunaltacak ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, börekler pişti. Biz yemeğimizi yedik. Şöyle göstereyim sizlere de, şu an fırın bayağı bir pis durumda ama börekler içinde şöyle arkadaşlar. Bir tanesi bu. Diğeri de bu.
Diğer bir tane daha tepsi vardı arkadaşlar. O yendi, bitti. Yani o kadar güzel olmuş mu? Gerçekten kayınvalidemin ellerine sağlık. Kayınvalidem börek işinde ustadır yani. Yufka açma işinde falan ustadır. Çok güzel yapar. Hakikaten çok lezzetli olmuş. Ay, arkadaşlar, bin şükür. Allah'ıma şükürler olsun ki bitti. Bu arada mutfağımın bu halini çok beğenmişsiniz. Masayı sakın geri çevirme, böyle dursun. Hem mutfak çok genişlemiş diyen arkadaşlar var. Ben bu eve ilk taşındığımda böyle koydum ve çoğu kişi beğenmemişti. Ondan dolayı değiştirmiştim. Yani bu şeklini zaten ben çok seviyorum yani. Çünkü şu ara mutfağın ara kısmı daha çok yer açılıyor burada alan. Ne oldu?
Anne, bir kere de ben sizi izlemedim ya.
Ha. Ama akşama kadar sen izliyorsun oğlum, biraz babaannen izlesin.
Hayır, hiçbir zaman izlemedim ki bugün.
Tamam o zaman yürü, birazcık açayım, ondan sonra yatacaksın ama yatağa. Masanın son halini size göstermeyeceğim çünkü yarın göstereceğim. Vernik attım arkadaşlar. Sandalyelere bir kat vernik uyguladım. Çünkü gerçekten sandalyeler benim artık midemi bulandırdı. Yani boyarken bile nefret ettim. 6 tane olunca arkadaşlar sürekli onu boya, ötekine geç, onu boya, ötekine geç. Tek kat vernik uyguladım ama nasıl vernik uyguladım tek kat? O kadar bol sürdüm ki arkadaşlar. Zaten şimdi şöyle bir teknik var. Vernik normalde tek kat uygulanıyor. Ama sen daha çok parlak dursun istiyorsan ikinci kat atıyorsun. Zaten tek kat vernik mobilyayı da sandalyeyi de bütün, yani boyamış olduğun bütün ürünü tek kat vernik çok rahat, çok güzel bir şekilde koruyor arkadaşlar. İzlediğim videolarda da zaten genelde hep tek kat atıyorlar. Benim gibi iki kat atıp da uğraşanlar çok nadirdir. Ben çok parlak görünsün, daha böyle parlak görünsün istediğim için çift kat vernik attım. Kendimi eziyet ettim. Salonu çift kat attım yani mesela. O yüzden sandalyelere kalın bir şekilde, kalın böyle bir tabaka halinde tek kat vernik uygulaması yaptım. Ama masaya yine içime sinmedi. İki kat vernik uyguladım. Yatak odası takımına şey düşünüyorum. Bir saniye şöyle alayım. Yatak odası takımını arkadaşlar tek kat vernik düşünüyorum ama eğer içime sinmezse çift kata da çevirebilirim. Bilmiyorum yani şu an. Yine yatak odası takımını iki kat vernikle uğraşmak istemiyorum. Kalın bir şekilde çekeceğim. Tek kat çekeceğim. Hatta salonu bile o şekilde yapabilirdim. Ama işte salona daha önem verdiğim için sanırım. Bir de acemiliğime denk geldi.
Ondan dolayı iki kat vernik uygulaması yaptım. Yani şöyle söyleyeyim, çok da fazla parlaklık açısından çok da fazla bir şey fark etmiyor. Onu söyleyeyim. Sadece şöyle elinizi gezdirdiğinizde mobilyada daha böyle bir kayganlık oluyor çift kat vernikte. Yani çoğu insan şey kullanıyor. Mat vernik, mat boya kullanıyorlar. Çünkü artık mat moda yani, parlaktan ziyade. Ben ne bileyim arkadaşlar, öyle yaptım ama vallahi çok konuştum. Artık bu saat oldu, işim gücüm bitti. Aslında çay koydum. Allah seni Çağla, kafa gitti. Gördünüz mü? Bir iki damla çay koydum vallahi Nescafe'nin içine. İş güç bitmiyor. Aslında şu an çamaşır makinemde asılması gereken çamaşırlarım var. Ve katlanması gereken çamaşır var. Sepette herhalde 1,5 gündür mü 2 gündür mü ne bekliyor katlanmak için. Ama bir türlü fırsat bulup da o çamaşırları ben katlayamıyorum. Artık Nescafe'mi falan içeyim. Videomu da editleyeyim arkadaşlar. Sizler için yüklemeye koyayım. Eğer ki enerjim kalırsa çamaşırları katlayıp diğer çamaşırları da <laughs> çamaşırlığa asmam lazım kesinlikle. Çünkü aksatılacak bir iş değil. Makinede çamaşır bekletmekten nefret ederim. Öncelikle o çamaşırları asarım. Diğerlerini katlamasam bile yarın ikisini bir katlarım. Ama özellikle ve özellikle şu an hemen videomu editlemem lazım kahve eşliğinde. Çünkü çok da geç bırakmak istemiyorum. Saat gerçi şu an daha 10'a bile gelmemiş. 9.30 ama tabii ben bittim arkadaşlar, <laughs> yoruldum. Hakikaten masa beni çok yordu. Ama size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Muhteşem oldu. Efsane oldu arkadaşlar. O kadar söylüyorum size. Bir de şimdi iyice tecrübe edindiğim için tecrübeli ellerle girdim o masaya. Ve gerçekten çok güzel oldu. Yani hiçbir kusur yok yani. Gerçekten hiçbir kusur yok. Yarına kadar zaten çok güzel bir şekilde kuruyacak. Yarın da üzerinin camını falan koyacağım. Ondan sonra size son halini gösteririm. Böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, mutlu olun, huzurlu olun. Benimle kalın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.